Mystic Bowl'a başlıyoruz. Çil atacaktım da bir an Almanca Almanca rapi görünce dayanamadım. Tahsin'im iyi ki geldiniz oyuna ve Level Reis. Çok eğlenceli oldu. Sayenizde neşe geldi. İki yıldır bunu almıştık. Umarım aksilik olmaz. Devam ederiz beraber İnşallah kankam. Cansın. Kameradan gözükmüyor mu? Yine mi ya? Abi bu kamera ne sorun oldu bana amına koyayım. Ha tamam, bunu burada kırabiliyormuşuz. Dur. Kameramızı yerine alalım. Bunu şurada şöyle kıralım. Okey midir? Tak! Nasıl çıkıyorum diye bakıyor. Hop! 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 Ver! Tak! Tak! Unique Shard, Mystic Bow ve yani ufak tefek güzel şeyler çıktı dostlar. Şimdi Knight'çı dostlarıma da anlatayım. Ee, trade atmayın arkadaşlar. Bunlar fena değil yani. Şu yaklaşık bir G B'ye yakın. Belki üstüne çıkmış olabilir. Bunları Knight'taki D V fiyatında görebilirsiniz. Dark Vein art sıfırlarını. Kötü değil. Kötü değil. Totalde üç G B mi burası? Burada değerler çok fazla değiştiği için ayıkamıyorum. Bir Mystic Bow daha güzel. Hop. Hop. Güzel bir takı. Shield of Prosti. Lefo gün sonra çökertme sen de. Hop. Atı Blade.
Benim hala umudum var.
Varlording. Pardon bu. Oy alayım. Oy yaz. Ediyorum bu.
İsyan etsem de istediğim kadar,
Oy. Oy. Ne oluyor?
etsem bile Bırakmazlar sahibim var.
İyi. İyi. İyi.
Benim hala umudum var. Seviyorlar bazen soruyorlar. Hayran hayran seyret. İster katıl ister vazgeç.
Güzel bir takı daha. Divine atıyor mu lan bundan?
Güzel günler bizi bekler.
Deli adam ya bu, sevdim. Eyvallah baba.
Eyvallah der, olur biter.
Dostlar şöyle çıkan şeyler de bir oy moy
Güzel günler bizi bekler.
alırız. Abi bu ne kalabalık. Ne bileyim kardeşim yani. yirmi beş tane elli itemi ne verdim ki? Bir ana çanta iki, tamam. Tamam okey, şimdi anladım. Hop.
Kime desem
Oha ne düştü? altı G B.
bildiklerimi, bir gurbet yarası var hepsi bende. Memleketten
Güzel bir takı daha. Ver oğlum. Mantara bağlama. Siktin hayatımızı. Hadi lan.
gözyaşları içerim yanıyor yar yar bana nazlı yar
Ne oy oğlum, bir şey atmadı. Ne oy? Hop.
Irak yaşar
Dur, bizde anlayan bir arkadaş var mı ya? Bir şey danışacağım Rise hakkında. Chat'te evet, bir adet unique aktörü daha alıyoruz. Arkadaşlar bunun değeri bir G B falan da en son. Yani yüz kırk beş.
yanıyor yar yar yaram
Bir tane daha.
yardan aman
İyi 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 iyi.
İçerim yanıyor yar yar
Bir Mystic Bow daha. Mystic diyorum, Mystic. Sonra kızıyorsunuz.
yardan aman.
Hop. Abi kurban olayım, trade atmayın bak. Kıramıyorum trade atınca. Bak o rogue'lar para ediyor. Önemli değil ya, onları dağıtırız.
bir, iki. Hop. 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 Gunner attı bir tane de. Gunner da güzel para ediyor sanki ya. Artı dört kaç G B'ydi bunun? Bakayım bir. Artı bir ne kadar? seksen M, E altmış M falan eder herhalde. İyi iyi güzel. Hop.
Sevdim seni bir kere, başkası
Şu güzel bir takı daha ver de şurada coşalım lan. Dead düştü. Oy oy oy. Verdin mi bir tane daha? Ver bir tane daha.
değişemem, desinler değişemem.
Ver. Ay. Wow. Zengin olduk.
Yolun başındasın, değişirsin bir.
Zengin olduk.
Oysa sana çıkıyor girdiğim bütün yollar. Yolun başındasın, değişirsin bir.
Zengin olduk.
Oysa sana çıkıyor girdiğim bütün yollar.
Oy.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir.
Kazanan bak, kazanan paranın anasını sikti dostlar.
Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir.
Nasıl oyun gitmiş anladın sen.
Bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, nedensiz de sevilir. Bazen küçük bir an için ömür bile verilir. Sevgi anlaşmak değildir, neden?
Abuk subuk crash yer miyim diye korkuyorum bir yanına. Hayatım yersin bak ben de. Hop. Tak. Knight parası yemiyor ki önden. Küfret yiyip kuruş verme korkuyor. Hepsi keşelak. Abi kıramıyorum ki trade'den dolayı oldu yani. Dostlar yüz K tak. Hop. Evet kardeşler, son trade atana veriyorum. Eğer ki bakayım bir Guardflix yüz K olmaz ya babalar, zor zor. Tamam çok reklam yapıldı da o kadar da değil ya. Gerçi olabilir, bilmiyorum. Kimlerin geleceğine bağlı. Rise toplam iki K izleyicisi yok. Boş hayal görmeyin. Kankam nasıl yok ya? Şu anda mı yok olduğunu düşünüyorsun? Mesela. Babalar şimdi kimin kazandığına bakacağız. Sonra şeye geçeceğiz. Burada ne kadar vardır dostlar? Dostlar harika bu arada. Eğer on beş yani yetmiş beş M'e katıldınız maksimum yetmiş beş M'e yirmi katından daha fazla. yirmi G B desek altı K para yapar. Haydi bakalım çevirelim çarpı. Sonra da server'ın en sağlam varyolarından birine girelim. Tamam.